Arkadaşlar yeniden merhaba. Şimdi ikinci bölümümüze geçiyoruz. Teknik analiz çalışmamız olacak. Teknik analiz çalışmamızda e, biliyorsunuz ons altın Ağustos ayından bu yana e, düşen bir trend içerisinde. Düşen trend içerisinde yataya bağladığı zamanlar oldu. İşte şurada olduğu gibi inişli çıkışlı periyotlar oldu. Temel açıdan değerlendirirsek ons altının direnç, ana direnç noktası bin dokuz yüz altmış. Ana düşen trendleri ise işte şu gördüğünüz iki tane kırmızı güçlü trend çizgisi. Burada yine kısa vadede e, şu mavi düşen bir trend var. Şimdi bunlar nedir? Hani bunları söylüyoruz ama teknik açıdan söylüyoruz. Evet, bunlara aşina olan insanlar var ama aşina olmayan insanlar için söyleyeyim. Hareketin e, hafızasıdır. Yani yönü belirleyendir. Mesela yönü belirleyenden kastım. Bakın buradan bir düşen trend var. Bu çizgi ilerliyor falan. Bu çizgi devamlılığını hala devam ettiriyor. Yani e, hareketin e, hafızasında işte teknik analiz çalışanlar da genelde bu e, buralara geldiğinde satış yiyor. Bakın burada birinci satış yemiş, ikinci satış yemiş. Üç defa bu trendi kıramamış. Şimdi bu trendin kırılması önemli ilk etapta. Peşinde buraya kadar gelip işte bin dokuz yüz yirmi üçlere, bin dokuz yüz otuzlara falan geldiğinde yine aynı senaryo yaşanabilir. Burada dikkat etmemiz gereken olayları ben teknik açıdan yine değerlendireceğim. Direnç olarak bin dokuz yüz altmış belirledik. bin dokuz yüz altmışı nereden belirledik? Bakın şu band bin dokuz yüz altmış bandı, hani bin dokuz yüz altmış yetmiş bandı aşılamıyor arkadaşlar. Bir hani aşılamadığı günleri söyleyeyim. üç gün burada var. Bir hafta burada var, on gün. üç günde burada var, on üç gün. üç günde burada var, on altı gün. on altı günlük. Yani bunlar hani günlük bazda değerlendirdiğinizde önemli bir direnç oluşturduğunu gösteriyor. Yani satıcıların yüklü bir şekilde geldiğini. İşte burada bakın yüklü satıcılar gelmiş. Kaç dolarlık bir hareket gelmiş? elli altıdan kırk sekize gelmiş. yüz dolarlık bir satış gelmiş burada. Çok önemli bir satış değil mi arkadaşlar? yüz dolarlık. Büyük bir hacim yani. Yine burada yine üç günde gelmiş ama yüz dolara yakın, hatta yüz yirmi dolara yakın bir satış gelmiş. Yani bunun anlamı nedir arkadaşlar? bin dokuz yüz altmış ons altının milat seviyesidir. Ons altının yükseliş seviyesidir veyahut da satış seviyesidir. Ons altının önemli noktası, hani bunu kafanıza kazıyın, bin dokuz yüz altmıştır. Bu düşen trendler kırılır. Tamam, problem değil. Bunlar böyle aynı şekilde kanal olarak ilerler. Ancak e, bin dokuz yüz altmışa gelir. Tamam, bunu da kırdıktan sonra gelir. Burada kalıcı, üzerinde kalıcı olamazsa, yani şu iki bin dolara gidici olamazsa buradan tekrar satış yer. Ha iki bin dolara gider. Buradan satış yer. Bu sefer bin dokuz yüz altmış çok güçlü bir direnç şey destek olacağı için buradan ben alımların gelmesini beklerim. Hani uzun vadeli değerlendirenler için söylüyorum.
Bu günlük bazda bir analiz dediğim gibi. Günlük bazda ben uzun zamandır R S I'den çizim yapmıyordum. Yapalım dedik. İşte R S I'da hani ben seviye olarak anlayamadım. İşte, e, ben seviye olarak değerlendirdiğimde, e, net bir sonuç göremiyorum diyorsanız R S I'de momentumda aşırı alım bölgelerinde, şey aşırı satış bölgesinden sert bir hareketin geldiğini göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, buradan sert bir dönüş var. Şuradan düşen bir trend var. Bu trendin kırılması, yani bu kaç? kırk altı bandının kırılması elli bandına doğru gelecektir. elli bandı benim için önemli R S I'de. Çok, e, dikkat ettiğim bir seviye. Günlük bazda özellikle ellinin üzerinde kalıcı olursa uzun vadede yukarı yönlü hareketler gelir. Örnek vermek gerekirse bakın burada, e, elli bandını kırıyor, yukarı gidiyor işte. Tamam, ara dirençler de var R S I'de ama tekrardan elliden destek alıp yukarı geliyor. Peki bu elliden destek aldığı seviye kaç? Şuradan baktığımızda bin sekiz yüz on bir. Tepeye gittiği seviye kaç? bin dokuz yüz yetmiş dört. Yani arkadaşlar yüz altmış dolarlık bir hareketten söz ediyoruz. Şu elli bandın üzerinde kalması yüz altmış dolarlık bir hareket. Aynı şekilde elli bandının alması, altında kalması da yüz yüz elli dolarlık bir hareketi getirir. Ee, R S I o yüzden önemli bir grafiktir. Önemli şey, önemli bir indikatördür. Sevdiğim bir indikatördür. Ee, hani seviye olarak anlayamıyorsanız eğer R S I'ye açarsınız günlük bazda. Bakarsınız ellinin üzerinde şu şekilde hareket devam ediyor. Hareketin nasıl ilerleyeceğini gö-, öngörebiliriz. Hani buradan aynı şekilde zikzaklı ilerleyecektir. Tabii ki de böyle sert bir hareket beklemiyorum ama yine zikzaklı bir şekilde ellinin üzerinde kalarak hedefe doğru ilerleyecektir. Şimdi benim hedeflerimde ne var? bin dokuz yüz altmış üzerinde bin dokuz yüz seksen kademeli olarak. İsterseniz bunu bir kağıda yazın. İsterseniz açın videoyu kaydedin, beğenin, ne bileyim. Yorum olarak yazın altına, ak-, akıl aklınızda kalsın. bin dokuz yüz seksen hareketi var. altmıştan sonra seksen geliyor. seksen akabinde iki bin, iki bin akabinde iki bin elli dolar var. Hani iki bin yirmi dolarlar falan değil, direkt iki bin elli dolarlar var. Burada iki bin elli dolarda yine bakın şurada var. iki bin otuz altı, iki bin elli dolar. iki bin elliden sonra iki bin yetmiş üç hızlı bir şekilde giderse iki bin iki yüz altmış dörde kadar gideceğini düşünüyorum. Bu uzun vadeye yayılmasına baktığımızda ben iki bin iki yüz altmış dört seviyesi tepede var diye beklentim var. Ancak bu hemen bir şey, hemen anında gerçekleşecek bir şey değil. Yani Şubat, Mart, Nisan ayına yayılarak iki bin iki yüz altmış dört seviyesine gidecektir. Benim beklentim bu yönde. Şimdi dolar T L'ye geçelim. Dolar T L'de Dolar T L'de hemen değerlendirmemizi yapacağız.
Arkadaşlar dolar T L'de yine hedeflerimizde söyleyeceğiz. Dolar T L'de yaşanan süreç bildiğin, bildiğin panik süreci, işte küçük yatırımcı avlama süreci. Diyorlar ki işte dolardan sekiz elliden aldıysanız işte uzun süre bekleyeceksiniz ya da işte sekizden aldıysanız uzun süre bekle- Ben o kadar uzun bekleyeceğinizi düşünmüyorum. Kendi açımdan söylüyorum. Hani işte dolar T L'de altı elliler görülecek, beş T L'ler görülecek. Yani arkadaşlar bu iş altı elliye çekmek, tamam mı? Yürek ister. Yani altı elliye çektiğiniz an faiz oranları yüzde yirmi dört olması lazım. Bunu yapabilirler mi? Bence yapabilirler. Hani bu kadar gözünü karartabilir, karartırlarsa eğer. Ama o zaman da Türkiye'nin hali ne olur? O çok, yani çok sıkıntılı bir süreç. O kolay bir şey değil. Şimdi piyasadan T L çekiyorsun. Piyasa T L ile dönüyor. Piyasadaki insanlara diyorsun ki dolarla iş yapmayın, T L ile iş yapın. Adamlara T L ile iş yapın derken T L vermiyorsun. Sıkılaştırma politikasıyla. Ya iş dönmez, çark dönmez. Hani çok basit bir denklem bu. Bir de dolar toplamaya çalışıyorsun piyasadan. Ya çok acayip bir süreç. Yani karman çorman bir sürece döndü hani bu dolar T L mevzusu. Hani bir yüz yirmi milyar dolarlık eritilmesi, işte rekabetçi kurun denmesi falan bana göre çok saçmalık. Rekabetçi kurun, yani bildiğin paranın eritiliyor yani, rekabetçi kur mu olur? Böyle kur mu olur yani? O zaman rekabetçi kursa bizim paramız da dolar endeksi olsun o zaman. Aldığımız sabit gelirler. Neyse çok ge-, girmek istemiyorum o konulara. Şöyle değerlendirelim. Hemen teknik açıdan bakın arkadaşlar. bir, iki, üç. üç defa uyumsuzluklar var. R S I'de aşırı satış bölgesinde günlük bazda mı sadece? Hayır. Haftalık bazda bakıyorum. Yine çok hani aşırı satım bölgelerinde. Aylık bazda baktığımızda aylık bazda da alım bölgelerine yakın elli bandına gelmiş. Önemli. Yani artık dolar T L'de şunun hazırlığı yapılıyor. Ben piyasadan mal alacağım. Yani dolar alacağım. Piyasada ben işte yediye kadar çektim. Milleti ikna ettim aşağı çekebileceğimi. Dolar aldığın zaman da işte doların bir hareketi olacak. Nereye kadar olur? Benim ortalamam yedi altmış iki. Ama hani test etme açısından yedi seksenler test edilir. Yani hareket bu şekilde gider. Şurada bir kanal var dolar T L'de. Ha, bu arada tepe zirve olarak da beklentim iki bin yirmi birde ben sekiz elli sekizin aşılacağını pek zannetmiyorum. Bu faiz oranlarıyla. Bu kadar faizi hızlı tüketmemizden dolayı. O yüzden, e, uzun vadeli bir bakalım. Evet, şöyle kanalı aldığımızda arkadaşlar Hareket bu şekilde ilerliyor. Şu şekilde düşen bir trend kanalı var. Ancak işte bu yedi yirmi altı kırıldığında bence doları uzun vadede yataya bağlayacaklar. Yani yataya bağlamadan kastım yedi T L ile sekiz T L arasında dolar T L iki bin yirmi bir için top gibi sekecektir. Sürekli faiz müdahalesi gelecektir. Ee, yeri geldiğinde manipülasyonlar gelecektir. Tıpkı işte biz para politikalarına sıkışma yapıyoruz falan. Hani bu tür açıklamalarla. Ama yani bu süreçte çok insanın canı yanacak gibi geliyor bana. Yönetim açısından, yani Merkez Bankası'nın yönet-, ekonomi yönetimi açısından diyeyim genel olarak. Çünkü faizi bir hani çocuk oyuncağını çeviremezsin. Ya düşüş şeklinde hareketler gelir ya da yükseliş şeklinde hareketler gelir. Enflasyon durumu ortada. Bakalım arkadaşlar, yani süreç önemli ama ben kısa vadede yedi altmış iki, yedi seksene doğru alımlar bekliyorum. Yani benim ortalama hedefim yedi altmış iki. Yani Şubat ayında yedi ellilere tekrardan geri geleceğimizi düşünüyorum. R S I'de önemli bandımız yine kırk beş bandı burada. kırk beş bandı üzerinde kaldığı zaman yukarı yönlü hareketlerin hızlanacağını öngörüyorum. Kendi öngörüm bu şekilde. Ee, yani dolar T L'de biz öldük battık, işte doları düşürüyorlar, doları bayağı aşağı çekecekler, dolar altı buçuk olacak, dolar altı seksen olacak. Yani doların altı seksen olması demek, doların altı elli olması demek bence büyük bir sorun. Ekonomik açıdan bence o şekilde ilerlemeyeceklerdir. Kademeli olarak yedi T L'yi taban yapacaklar ve kademeli olarak kendi rezervlerini arttırmak için. Şimdi, şimdi bu doların düşmesi Merkez Bankası'nın işine geliyor. Şimdi Merkez Bankası doları niye toplar? Rezerv için. Düşükten toplamak için bu kadar baskılama yapar. Yeterince baskıladığını düşünüyorum ama daha da fazla baskılarlarsa ekonominin, ekonomideki dönen çarklarda büyük sorunlar oluşur. İthalat, ihracat kısmında özellikle. Giren mal, çıkan mal. Bir talep dengesizliğinden dolayı, çünkü koronavirüs var biliyorsunuz. Üreticinin de sıkıntıya düşeceğini düşünüyorum. O yüzden dolar T L'de öyle kolay kolay altı seksenler, altı elliler kolay nüfus ediliyor ama yapılması kolay değil. Ha belki e, hani bu sıkıntılar olmasa çekebilirler mi? Evet çekebilirler ama şu piyasada çekilmesi intihar gibi bir şey bana göre. Kısa vadede baktığımda dolar T L'de yani arkadaşlar açıkçası hareket bana göre yani çok sert hareketler gelecek gibi geliyor bana. Ama bakalım yedi elli yedi altmış benim ortalama hedef beklentim. Tepede yedi seksen var. Hani şu e, önümüzdeki tepki hareketinin vereceği süreçte. Buradan direkt gram altına geçelim. Yani şu, şu gram altın grafiğini de ben de hayatımda yani uzun zamandır o kadar senedir takip ediyorum. Ben bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Yani bir günlük bazda bu kadar satımın olduğu, bu kadar geri çekilmenin olduğu, ben e, bakayım var mı?
Kaç seviyesinde gram altın burada? yirmi bir seviyesinde. Hatta on sekiz seviyelerini falan gördü yani. Aynen on sekiz seviyesinde. Şimdi şuraya bakayım, bu kaç? yirmi. Yani ne zamandan beri? iki bin on dörtten bu yana. yedi yıldan sonra ilk defa bu seviyelere gelmiş ve burada bir bakın alımlar söz konusu. Şimdi bu alımlar tabii ons tarafından, dolar T L tarafından alımlar geldiği zaman bakın ben kademe kademe size söylüyorum. Şimdi arkadaşlar ben benim beklentim benim beklentim gram altında Şubat ayında, hani bunu açıkça söylüyorum, dört yüz yetmiş yedi bandı. Ben buranın geleceğini düşünüyorum yani bu Şubat ayında buralara kadar alımların geleceğini kendi öngörümde söylüyorum. Niye? Bunu neye dayanarak söylüyorum? Hareket e, beş yüz kırktan dört yüz diyelim. yüz kırk T L'lik bir düşüş var. Kabaca söylüyorum. yüz kırk T L'nin tepki alımı, yani tepki bu düzeltmenin ya da satışın bir tepki alımı olacak. Bu, bu tepki alımdan ben yetmiş T L'lik bir tepki alımı bekliyorum en az. Şimdi yetmiş T L demek dört yüz on ya da dört yüz T L seviyesinden beklersek dört yüz yetmiş demek. Yani dört yüz yetmişe kadar yarısı, verdiğinin yarısı kadar alımların geleceğini düşünüyorum. Ya bu dolar T L bazlı da gelecektir alımlar. Ons altın tarafından da gelecektir. E şimdi gram altında o kadar çok algı yaratılıyor ki. Arkadaşlar gram altının geleceğinde sıkıntı yok. Siz bankadan işlem yapıyorsanız bunu sürekli söylüyorum. Yok işte gram altın yerine bitcoin alacakmış. İşte altın yerine bilmem işte tedavülden kalkacakmış. Bu imkansız. Bakın dünya kurulduğundan beri, hatta dünyanın kurulma sürecinde bile altın her zaman vardı. Şimdi tedavül bu nasıl bir zihniyet? Bunları size kim, bu aklı kim veriyor? Ben onu şaşırıyorum. Yani ne demek yani bitcoin gram alt, altın yerine alacak? Altın yerine alabilmesi için bitcoin bir şey somut olması lazım. Altın sanayide kullanılıyor. Altın mücevheratta kullanılıyor. Altın sağlık sektöründe kullanılıyor. Altın dünyanın ekolojik sisteminde bile kullanılabilen bir şey. Yani Bitcoin'i sağlık sisteminde kullanabilir misin? Bitcoin'i işte bir insana enjekte edip aa insan düzeldi diyebilir miyim? Yok böyle bir şey çünkü. Bu saçma fikirlerden arının arkadaşlar. Yani saçmalamayın yani. Psikolojik olarak yatırım yapmada sıkıntılar yaşayabilirsiniz, anlarım. Ne bileyim terstesinizdir. Hani ilk defa terse düşüyorsunuzdur, anlarım ama bu tür şeylerle bana gelmeyin arkadaşlar. Ben bile şaşırıyorum yani, böyle bir şey olabilir mi ya? Hani bu serzenişimden sonra şöyle bir değerlendirme daha yapayım. Gram altında ben bekliyorum arkadaşlar. Ben açık ve net söylüyorum. Şubat ayı hedefimde, yorum olarak da altıya belirtin. Şubat ayı hedefimde dört yüz yetmiş yedi bandı gelecektir ya. Bu ons altındaki beklediğim yükselişten dolayı, dolar T L'den beklediğim yükselişten dolayı tepki alımı olarak beklediğim yetmiş T L'lik bir hareket olacak. Bu yetmiş T L'de kademeli olarak işte dört yüz yirmi bandı var aslında şurada. Bakayım.
Burada aynen. dört yüz yirmi bandı var. İlk başta dört yüz yirmi gelecek. dört yüz yirmiden sonra dört yüz otuz ikiler. Akabinde dört yüz elli bandı. Şurada kısa dirençler, dirençler var. Onları hiç işaretlemedim bile. dört yüz yetmiş bir ile dört yüz yetmiş sekize doğru. dört yüz yetmiş yedi diyorum ben kabaca. Buraya gelecektir. Bunun kaçarı yok. Yani bunun e, gram altının işte dört yüz yetmiş yediyi görmeme şansı bana göre yok. O, özellikle dolar T L tam düşsün. Ons'tan kaynaklı bile olsa dört yüz yetmiş yediyi görecektir. Ki dolar T L'den de ben hareket bekliyorum. Şimdi bu iki hareketin akabinde dolar T L'de işte ons altında gelen hareketlerin akabinde ben kademeli olarak, hatta sert dönüşler olarak, çünkü ben bu kadar sert, e, bu kadar aşırı bed sudan ucuz yani şu an gram altın. Hani yatırım tavsiyesine girmese ben çok şey derim ama artık siz kendi değerlendirmeniz. Benim beklentim şu, özellikle dört yüz yirmi dörtten sonra dört yüz otuzdan sonra gram altının şu banda yerleşmesini bekliyorum. Yani dört yüz elli ile dört yüz altmış bandına kısa vadede yerleşmesini bekliyorum. Kısa vadede dediğimiz zaman dört saatliğe baktığımızda ya yok böyle bir şey ya. Ya bu, bu grafik gerçekten yani gram altına yakışmayan bir grafik. Uzun zamandır böyle bir şey ben hiç görmedim. Bakın burada alımlar gelmiş. Güçlü bir alım değil ama toparlayıcı bir alım. Buralarda biraz daha oyalanma şansı var. dört saatlikte söylüyorum bunu. Ama hareket bu şekilde ilerleyecek. Son olarak arkadaşlar değerlendirmemde şöyle bitireyim. Ons altında bin dokuz yüz altmıştan sonra iki binli seviyeler, kabaca söylüyorum, iki binli seviyelere doğru alımların geleceğini düşünüyorum. Dolar T L'de yedi altmış iki ortalamam var. yedi altmış beş, yedi yetmiş ortalamam var. Buralara kadar alımların geleceğini düşünüyorum. Gram altında da dört yüz yetmiş yedi bandına kadar alımların geleceğini düşünüyorum. Yani artık düşüş müşüş yok arkadaşlar. Yani o çıkarın aklınızdan kötü senaryoları. Olağanüstü bir şey olmazsa, hani ne bileyim dünyayı böyle çok derinden sarsacak veya Amerikan piyasalarını derinden sarsacak bir şey olmazsa gram altın dört yüz yetmiş yedi bandına çok rahat ulaşacaktır. Dolar T L'de de aynı şekilde yedi altmış iki yedi altmış beş seviyesine doğru alımların geleceğini düşünüyorum. Ee, genel beklentim bu yönde. Felaket tellallarına arkadaşlar inanmayın. Bunu özellikle söylüyorum. Yani bu adamlar size size zarar vermekten başka bir şey yapmıyor. Bir kişi dinleyin veyahut da iki kişi dinleyin. Ama üçüncü kişiyi dinlemeyin. Çünkü kafanız karışıyor. Ya ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Şaşırıyorsunuz. Ya benim benim analizlerim hoşunuza gidiyordur, gitmiyordur. Eğer size mantıklı gelmiyorsa beni bile dinlemeyin. Kendinize zarar vermeyin yani. Ben sizin için söylüyorum bunu. Yatırım gerçekten psikoloji bence çok önemli. Yatırım yaparken yüzde ellidir psikoloji bu işin. O yüzden arkadaşlar e, Felaket tel-, tellalların özellikle uzak durun. Hatta şu gram altın iki yüz lira olacak, üç yüz lira. Ya ben görüyorum Twitter'da öyle insanlar var ki, e, insanları öyle psikolojiye sürüklüyor ki yani gerçekten çok acınası durumlara düşüyor insanlık. Bana mesela yorum olarak belirttiklerinde ben üzülüyorum. İşte gram altın üç yüz elli olacakmış. Gram altın üç yüz seksen. Var, bankadan işlem yap-, yapanlar için varsın olsun arkadaş. Zor bir şey değil ki yani. dört yüz yetmiş bandını hiç mi görmeyecek? Görecek. Niye insanları paniğe sürükleyip sattırıyorsunuz yani? Zarar verdi, verdiriyor. Bilinçli şekilde resmen zarar verdiriyor. O yüzden zararına bence sakın hiçbir malı satış yapmayın. İşte yok dolar yedi elliye geldiğinde, yedi seksene geldiğinde kaçın, kurtulun, bilmem ne yapın. Yak-, yanından geçmeyin ucunu. Burası Türkiye kardeşim. Türkiye'nin gündeminde her an her şey olabilir. Bugün bir bakmışsın pat bir seçim açıklarlar. Dolar zirve yapar ya da ne bileyim. Şimdi hani gündemde değerlendirmediğimiz o kadar çok mevzu var ki. Jeopolitik açıdan işte Libya mevzusu var, Doğu Akdeniz var, Suriye var, S dört yüz var. Ne bileyim ya, var oğlu var yani. Birçok sıkıntımız var. Şimdi yargı işi de iyi değil. İşin gerçeği. Yani Türkiye şey bir ülke değil arkadaşlar. Böyle standart işte İzlanda değiliz biz. Veyahut da Kanada falan değiliz yani. Türkiye'yiz. Orta Doğu'nun göbeğindeyiz. Burada gündem bitmez. O yüzden hani yok dolar T L'den kaçın kurtulun bilmem ne yapın gibi insanlardan bana göre uzak durun. Çünkü sizin psik-, psikolojinizi etkileyerek yatırım yapmanıza da engeller. Kafanız da rahat olmaz. Kendi bir işiniz gücünüz varsa, e, engel olur yani. İşinizi bile yapamazsınız yani. Hani rahat olun, relax olun. Gram altın konusunda da işte üç yüz doksana gelecekmiş, üç yüz seksene gelecekmiş. Gelsin. Bankadan işlem yapan için sıkıntı yok. Zaten bankadan işlem yapmayan adam gram altında stop olmuştur çoktan. Ya da buradan topluyordur malı. Hani kaldıraçlı piyasalar için söylüyorum. Ya akıllı adam, hani bu kaldıraçlı işlem yapanlar hani acemisi bile stop olmuştur yani. Ya da hani malı yukarıdan girmiş olsa bile düşürmek için alttan toplamıştır. Bankadan alan adam gönlü ferah olsun. beş yüz kırktan mı aldın kardeşim? Ben onu da söyleyeyim. Uzun vadeli hedeflerimi söylemedim. Mart Nisan hedefimde. Ben zaten iki bin yirmi bir hedeflerimi Twitter'da paylaştım. Telegram'da da paylaştım. İnceleyebilirsiniz. Ben altı yüz on dokuz, ay, altı yüz yirmi seviyesi var ama ben altı yüz T L Mart Nisan ayında bekliyorum yani yukarı yönlü. Hani şu beş yüz kırkın üzerinde tabii ki ne, ne zaman kalıcı olursa benim için en önemli seviye bu da. beş yüz kırkın üzerinde kaldığı andan itibaren altı yüz altı yüz yirmi bana göre kademeli gelecektir yani. Bunun kaçarı yok. Benim beklentim bu yönde. Hani dediğim gibi Mart Nisan ayı benim için önemli bir süreç. Buralara kadar altı yüz altı yüz yirmiye kadar gelecektir altın piyasasında. Dolar konusunda, dolar konusunda sekiz yüz ellilerin garantisini veremem. Çünkü gerçekten zorlu bir süreç var dolar T L'de.
Bu arada dolar T L'de her an her şey olabilir. Dikkatli olun diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. Hiç problem değil. Aşağıda yorum olarak işte öneriniz, sorularınız, görüşleriniz neyse artık yazın. Bana katılıyorsunuz yani belirtin, burada bir tartışma ortamı yaratalım ki herkes bir fikrini görsün. Beğensin. Son olarak da bir eğitim çalışmam olacak. bin abonem olursa. Abone olmayı da unutmayın. Gerçekten hani bankadan yatırım yapan adam için psikolojik olarak da olsun, strateji olarak da olsun, bence en yararlı e, yatırım stratejisi. Bunu detaylı şekilde eğitim tarzında anlatacağım. bin abone olursa sadece buna odaklanacağım. Çok da güzel anlatım olacak. Hatta gram altın üzerinden, gram gümüş üzerinden değerlendirme yapacağım. Ee, yani bunu bilimsel olarak da güzel bir çalışma olacak. Kafanıza yatacağınızı düşünüyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.